Ne diyor lan bunlar? Ne kız alması?
Ben mi alıyormuşum?
A- abi vallahi yok öyle bir şey.
Yok tabii lan öyle bir şey. Sen git oynaştığın Damla'yı al. Benim kardeşimi aklından bile geçirme.
Bir dakika bir dakika. Damla mı?
Defne yok öyle bir şey. Ben Damla'yla sadece yemek yiyordum.
Damla kim da? Çınar'ım sen dur hele bakayım. Ha bunun hesabını sormak paha düşer. Yalın, ben sana demedim mi? Ha bu Defne'nin babası benim kan kardeşimdir. Ha bu kıza bir yanlışın olursa gözünün yaşına bakmam demedim mi?
Abi.
Dedim mi, demedim mi?
Bu ne ya? Abi benim kimseye bir yanlışım olmadı. Defne'ye de olmadı değil mi Defne?
Defne, ha bu uşağın sana yanlışı oldu mu, olmadı mı?
Defne. Abim.
Aslında... Aslında benim hayallerimle oynadı Osman amca.
Ne diyor oğlum bu kız?
Dur bir dakika söyleyeceğim. Defne ne diyorsun kızım sen?